Enver Bey'in hem de Can Hocam'ın ekonomiyle ilgili yorumlarını fazla naif buldum. Nedeni de şu.
Hayır.
Bir kere bu yabancı yatırımcının demokratik değerleri önemsemesi meselesi, evet teoride çok konuşulan bir şey, özellikle e, Batı dünyasında, ama e, pratikte çok karşılığı olan bir şey olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki de bütün bunlardan bağımsız Türkiye demokrasisini en ileri düzeyde tesis etmeli. Türkiye insan hak ve hürriyetlerini, e, mülkiyet hakkını e, sonuna kadar korumalı. Bu zaten bizim e, geleneğimizde, demokrasi geleneğimizde, cumhuriyet rejimimizde olmazsa olmaz hem uygulamalarımızdan hem de vizyonumuzun önemli parçalarından bir tanesi. Ancak e, özellikle Batı blokunun Türkiye'ye yönelik yatırımlarda veya Türkiye'ye yönelik demokratik söylemlerde tamamen bu meseleyi araçsallaştırdığını düşünüyorum. Mesela Almanya'da Volkswagen Manisa'ya yatırım yapacaktı. Neden yapmadı hocam yatırımı? Her türlü baktı, bütçe açığına baktı, cari açığına baktı, gayri safi yurt içi hasıla oranına baktı, dış borcuna baktı, kamu net borç stokuna baktı, Türkiye'nin pandemiyle olan mücadelesine baktı. Bütün SWOT analizlerini yaptı ve yatırıma uygun buldu Türkiye'yi. Ama ne zaman Türkiye kendi hak, e, haklarını savunmak için bölgesel iddiaları kapsamında ve terörle mücadele kapsamında Barış Pınarı Harekatı'nı yaptı, Volkswagen'in C E O'su hemen açıklama yaptı. İşte inşallah kan dökülmez, bizim için barış önemli vesaire.
Barış Pınarı'ndan çok sonra oldu ama o.
Çok çok, hayır, çok çok ciddi noktada tazyike uğradılar.
Tabii ki.
C E O'su da tweet attı. Ondan sonra uluslararası e, nasıl bu Kuzey Akımı ikide Almanya baskıya tabi tutuluyor Rusya ile ilişkileri kapsamında A B D tarafından. Yine Batı bloku Almanya'yı çok ciddi sıkıştırdı ve hemen geri adım attılar.
E peki şimdi?
Diğer husus, şimdi ona geleceğim. Diğer husus mesela Doğu Akdeniz'de e, gaz arıyoruz. Bundan üç dört ay, e, ay önceye kadar Türkiye daha oyun bozucu noktadaydı. Şimdi zamanla geldiği nokta daha düzenleyici konumda. İşte Mısır'la İsrail'le ilişkilerimiz, Almanya ile ilişkilerimizin nasıl bize çizgi, bizim çizgimize geldiğini görüyorsunuz. Ben ekonominin de bununla bağlı bir şekilde ilerlediğini düşünüyorum. Zaten bu kapsamda da bunun tamamlayıcı olduğunu düşünüyorum konjonktür açısından.
Yani şöyle nedir?
Türkiye başta bölgesel iddialarını ortaya koydukça eski ezberleriyle hareket eden ve Türkiye'yi daha edilgen olarak konumlandırmak isteyen, ya kardeşim sen üretme, sen dış politikada haklarını bu kadar etken bir şekilde savunma diyen yapılar Türkiye'ye ekonomik olarak ve siyasi olarak tazyikte bulunuyordu. Ama Türkiye zaman içerisinde e, pozisyonunu e, kondisyonlu bir şekilde sürdükçe Batı'da şunu görüyor artık. Yani Türkiye ile mücadele noktasında artık daha uzlaşma zemini aramamız gerekiyor diyor. Mesela örnek vereyim. Doğu Akdeniz'de gaz arıyoruz diye pandemi sürecinde en e, iyi mücadele vermiş ve Avrupa'dan özellikle turist çekme konusunda en avantajlı olan ülke bizdik.
Hı.
İtalya'nın hali rezaletti, İspanya'nın hali rezaletti. Almanya bile en iyi Avrupa ülkesi olmasına rağmen bu konuda Türkiye onunla yarışan bir pozisyondaydı. Ama Almanya dedi ki sana turist göndermem. Niye?
Doğu Akdeniz'de o sondaj gemilerini çek dedi. Ne alakası var bunun turizmle? Ama ne oldu şimdi? Ee, bu, bu zirve öncesi en çok ne konuşuluyor? Eski beklentilerimiz var mı A B'nin bize yaptırım uygulayacağına veya Türkiye'ye siyasi tazyik uygulayacağına yönelik? Artık Türkiye e, iddialarında belli bir kazanımı aldıkça Avrupa'da bizim pozisyonumuza doğru geliyor. Biz de diyoruz ki ya siz de yeni bir sayfa açalım. Sizin de bizden öyle veya böyle söylemde ikircikli de olsanız, ikiyüzlü de olsanız beklentileriniz var. Bak biz bunu bir belgeyle test ediyoruz. Zaten Türkiye iki bin ikiye kadar, bu doğrudan yabancı yatırımlar dediğiniz için söylüyorum, bir milyar dolar ortalama yabancı yatırım alan bir ülkeydi. Şimdi AK Parti dönemiyle beraber bu yirmi milyar dolarlara çıktı. Ben şimdi soruyorum, bu kadar doğrudan yabancı yatırım aldık. Özelleştirmeler oldu. Hangi ülkenin demokratik hak ve özgürlükler, mülkiyet hakkı konusunda söylüyorum, Türkiye'de bir mağduriyet oldu? Washington Sözleşmesi'ne tarafız. Avrupa'nın ve Birleşmiş Milletler'in bütün uluslararası ekonomik sözleşmelerine tarafız. Ve Türkiye'de hiçbir mağduriyet yaşanmamış. Aksine Mısır'la, Birleşik Arap Emirlikleri ile, Suudi Arabistan'la her türlü ekonomik ticari ilişkiyi kuruyorlar. Hiçbir şekilde demokrasi veya e, işte hak ve özgürlükler ölçüt olmuyor. Ama Türkiye söz konusu olduğunda Türkiye'nin yakınından geçmeyen ülkelere bizi anlamsız kıyas ve e, mukayeselere tabi tutuyorlar. Ben bu anlamda bu doğrudan yabancı yatırımlarda demokrasi eksikliği vurgusunun çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Bunlar tamamen e, açıkçası eski ezberler. Ha, burada mesele şudur. Mesela Can Hocam aslında güzel bir şeye dikkat çekti. sekiz yıldır Türkiye'nin ekonomide e, yaşadığı bazı sıkıntılar var dedi. Çünkü Türkiye sekiz yıldır içeride ve dışarıda demokrasisi adeta test ediliyor. Gezi olaylarıyla başlayan süreç, on yedi yirmi beş MİT tırları hadisesi, on beş Temmuz, bu terörle mücadele operasyonları kapsamında sınır dışında yaptığımız olaylar, Kafkasya'da, Doğu Akdeniz'de, Libya'da verdiğimiz mücadele. Ha, ne olacak? Türkiye bu türbülansa dayanırsa, ekonomik reform paketleriyle bunu destekler. Mali disiplini de bence bugün bunu iyi sağlıyor. Bütçe açığı oranlarında ya şu O E C D ülkeleriyle Avrupa Birliği ülkelerini keşke yansıtabilsek. Ya en iyi durumda biziz makroekonomik veriler açısından söylüyorum. Mali disiplin açısından söylüyorum. Maastricht kriterlerini sağlayan tek ülkeyiz. Ama nedir bu? İşte dış politikada e, eğer kazanımlarımızı bu türbülans çerçevesinde biraz daha e, dayanıklı bir şekilde atlatırsak zaten nasıl Mısır, İsrail bizle belli bir seviyeye geldi. Şimdi yavaş yavaş Avrupa'da gelecek ve ekonomi hem içeriden hem de dışarıdan bir Voltron etkisiyle ben çok çok iyi noktaya gideceğini ve alım gücünde inşallah artacağını düşünüyorum. Ve şunu da söyleyeyim. Bakın pandemi sürecinde bile biz bir yılda iki yüz elli bin konut satmayı başarmış, devletin çok ciddi teşvikleriyle verdiği kredilerle vatandaşları ev sahibi yapmış bir ülkeyiz. Bu kadar da özellikle pandemi döneminde yapmış.
Bu Türkiye içinden mi satıldı konutlar yoksa yurt dışından gelenlere mi satıldı?
Türkiye içinden satıldı. Bakın sadece şu pandemi döneminde o kredi kolaylığı yapıldı ya. O kredi kolaylığı, o ödeme planı vatandaşa çıkarılan, özellikle bu dört kamu bankasının e, inisiyatif almasıyla beraber, açık söyleyeyim vatandaşın cebine doğrudan para koymaktır. O bir borç değildir. O vatandaşın cebine doğrudan para koymaktır ve vatandaşı e, özellikle böyle bir süreçte bile rahatlatmaktır. Ha, alım gücü ve gıda enflasyonu konusunda eleştiriler doğru. İnşallah bu sıkıntılar da atlatılırsa e, özellikle e, ben önümüzdeki günlerin daha böyle refah düzeyinin artacağı şeklinde e, olacağını düşünüyorum.